Üretimi ve yönetimi ile Türkiye'nin büyümesine, gelişmesine ve güçlenmesine.
Araştırmacı arkadaşlarımız buraya gelmek isterse biz de Trabzon Su Ürünleri Merkez Araştırma Enstitüsü özellikle Karadeniz hem deniz kısmında hem de kara kısmında akarsularla ilgili, balıkçılıkla ilgili çalışmaları yürüten, araştırmaları yapan en önemli bilimsel kuruluşlarımızdan bir tanesi. 47 tane araştırmacımız çalışıyor. Hepsi konusunda uzman. Karadeniz'in doğal popülasyonu olan başta hamsi, istavrit, mezgit gibi balık türleri olmak üzere bunların yayılışı, avcılığı, avlama zamanları, üreme biyolojileri üzerinde araştırmalar yapıp hem avcılarımıza hem de vatandaşımıza bilgi veren, koruyan, geliştirilmesi için büyük gayret gösteren enstitüler. İşte TAGEM'de 3-4 tane hedefim. Ayrıca son zamanlarda Karadeniz'le birlikte büyük bir marka haline gelen Türk somonu için uygun yerlerin tespit edildiği, bunların ekosisteme, Karadeniz'de en ufak bir zarar vermeyecek şekilde hem derinlik, akıntı, dalga yapısı ve yüzey alanıyla birlikte hesaplanarak bilimsel çalışmalarla nereye kurulabilir, balıklar en lezzetli, en sağlıklı şekilde nerede olur, kıyıya en ufak bir tesiri olmadan, dip yapısına en ufak bir zarar vermeden nerede yapılabilir, bütün bu çalışmaların yapıldığı nadide ve sadece Türkiye için değil, bütün Karadeniz kıyıdaş ülkeleri için, hatta Akdeniz Balıkçılık Örgütü için de en önemli çalışma kurumlarından bir tanesi. Pek çok yerel TAGEM Tarım Orman Bakanlığı projesini yürüttüğü gibi TÜBİTAK projesini yürüten, uluslararası projelerde öncülük yapan, sadece dediğim gibi Türkiye için değil, bütün Karadeniz için, hatta Karadeniz'i bağlantılı olduğu için Marmara ve Akdeniz'le de çalışmaları yapan, iklimsel değişikliğe karşı nasıl uyum sağlayabileceğiz bunların araştırmalarını yapan en önemli araştırma kuruluşlarımızdan bir tanesi. Bunu yerinde incelemek ve değerlendirmek için, arkadaşlarımızla bir araya gelmek için çalıştık.
Başvurusu var. Bunun yanında da etkinlik testleri yapıyorlar. Gıda teknolojisi bölümümüzde de faaliyet alanlarımıza baktığımız zaman da birçok bölümle beraber istişare halinde ekiplerimiz çalışmakta. Bunlar balıkçılık yönetimi, yetiştiricilik, ıslah ve genetik, çevre ve kaynak yönetimi, su ürünleri sağlığı, gıda teknolojisi, tarım ekonomisi, eğitim ve yayın bölümleri. Hamsi ile ilgiliydi o da. Bunun yanında eğitim yayın çalışmalarımız devam ediyor. Bizim 4